Merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere e, Silhouette Soft ipleri ile ilgili uygulama gösterip e, onların uygulama tekniklerini ve nerelerde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Silhouette Soft, Amerikan menşeli, medikal cihaz üç sertifikalı ve yüzde yüz polilaktik asitten oluşan bir sütürdür. Her bir sütürü dört, altı ve sekiz adet konilerden oluşan üç değişik versiyonu bulunmaktadır. Ve bu versiyonlardan hangisini kullanmamız gerektiğini hastanın cildindeki sarkma veyahut çizgilerindeki düzelme ihtiyacına göre belirleyip buna göre seçimi yapabiliyoruz. Ne kadar güçlü koni, ne kadar çok sayıda koni, o kadar güçlü çekim demek. Buna göre seçimini yapıyoruz. Silhouette Soft iplerine baktığımızda ve dışarısındaki ilk gri kutuyu çıkarttığımızda şöyle bir ambalajla karşılaşıyoruz. Burada e, ürünün menşei ve ürünle ilgili tüm e, son kullanma tarihini içeren tüm e, bilgiler mevcut. Ve bundan sonraki açtığımız tüm noktalar steril şartlarda olmak zorunda. E, hastamızı belirlerken öncelikle dik pozisyonda değerlendirmesini yapıp o değerlendirmede uygun olan bölgelerine hangi uygulama yapacağımız ve e, ne, hangi tekniği kullanarak o bölgedeki germe işlemini yapacağımızı biz karar veriyoruz. E, ben daha önceden gördüğüm, bildiğim bir hastamı sizle paylaşmak istedim. E, hastamızı uygulama yapmadan önce mutlaka e, işaretlemesini yapacağız. İşaretlemeden sonra hangi ipi nereye kullanacağımızı, hangi teknikle kullanacağımızı belirledikten sonra uygulamamıza geçeceğiz. Dilerseniz şimdi hastamıza geçelim e, ve işaretlemelerimizi yapalım. Hastamızın yüz bölgesinde özellikle dik pozisyondayken fotoğrafta gördüğünüz gibi en belirgin özellik marionet çizgilerindeki çukurlarındaki bir belirginlik. Aynı zamanda jawline bölgesinde hafif bir sarkma ve yine gıdı bölgesinde belirginlik söz konusuydu. Hastamız kendisi de bunlardan şikayetçi ve özellikle bu bölgelerin daha gergin, yine eski zamanlardaki gibi daha e, gergin ve sarkmalardan arınmış bir halde görünmesini talep etti. E, bu bölge için ben sizlere aynı zamanda bu ip yöntemlerinin her birini ayrı ayrı gösterebilmek adına önce sekiz koniden oluşan dörtlü, onun ardından on ikili ve onun ardından on altılı konilerin hepsini tek tek göstereceğim. Tek bir yüzde, yüzün bir tarafını uyguladıktan sonra diğer tarafı geçeceğiz. Öncelikle dediğim gibi her şeyden önce hastamızı uygulama yapacağımız bölgeleri hazırlanması, yani işaretlenmesiyle başlıyoruz.
İlk olarak mandibular hattın belirginleşmesini istiyoruz ve bu hattın belirginleşmesi için bu mandibular çizgi boyunca tam angulus mandibula hizasından giriş yerimizi ayarlıyoruz. Öncelikle mandibular hatta tam köşeden, angulus mandibula hizasından işaretlememi yapıyorum. Şu an tam köşeyi belirledim. Burası benim giriş bölgem olacak. Her iki çıkış deliği arasındaki mesafe on santim olmak zorundadır. Bu önemli bir nokta. Evet. Buradan beş santim ileriye işaretliyorum. Bunu altı yapmanızda hiçbir sakınca yoktur. beş buçuk yapmanızda ama beşin altına inmememiz gerekiyor. Ve yine bu noktadan girip preauriküler alandaki çıkış noktamı belirliyorum. Bunun ardından sizlere on ikili koniyi anlatacağım. Burada özellikle nazolabial sulkus ve marionet hattın daha düzgün hale gelmesi için yine bu bölgeden bir işaretleme yapıyorum. Burada özellikle preauriküler bölgede saç çizgisi hizasından bir giriş yeri belirliyorum. Size burada U tekniğini göstermek istiyorum. Yaklaşık bir buçuk santimlik bir mesafe ile ikinci bir giriş yeri belirliyorum. Ve <clears throat> U tekniğinde minimum çıkış uzunluğu dokuz santim olmak zorunda. on altılık konuyu da size göstermek adına özellikle boyun hattının daha gergin olması ve şu şekilde birbirini gerip toplaması adına <clears throat> boyunun hemen posterior aurikuların, aurikulanın arkasından ve inferiordan mandibular hatta paralel olacak şekilde bir giriş alanı belirliyorum. <clears throat> Ve yine minimum dokuz santimlik bir hattı işaretliyorum. Ve yine bir buçuk santimlik bir U tekniğindeki paralel alanı belirleyip yine buna uygun alanı işaretliyorum.
Başlangıçta benim tavsiyem her zaman önce dörtlü konilerle pratik yapıp daha sonra on ikilik ve on altılıkları kullanıp U tekniğini kullanmanızdır. Burada dörtlü koni kullansaydınız bu hastamızda mandibüler hattı belirginleştirdikten sonra on santimlik bir hat oluşturup düz bir çizgi şeklinde tam ortasından beş santimden bir çizgi belirleyip buradan giriş, giriş olarak burayı belirleyip beş santim marionetten beş santimde preauriküler bölgeden iki çıkış belirleyip e, orta hattan girerek e, marionet çizgisinden çıkarak yine aynı delikten girip preauriküler bölgeden çıkarak dörtlüyü kullanabilirsiniz. Ve şu çekme kuvvetiyle hem marioneti düzeltir hem de e, malar alanın daha volümlü gözükmesini sağlayabiliriz. Lokal anestezi sırasına geldi. Lokal anestezinin beyazlığı zaten işaretlerin kaybolmasını önler. En azından lokal anestezi alanını görebiliriz. Her bir alana yaklaşık sıfır iki sıfır üç cc lokal anestezi uyguluyoruz. İşaretlediğimiz tüm giriş ve çıkış bölgelerini uyuşturuyoruz. Evet. Tüm bölgelere uyuşturma işlemini tamamladık. Ürünü açtığımızda kutunun içerisinden, bir kutunun içerisinden iki adet sütür çıkar. Ürüne baktığımızda her iki tarafta birbirine simetrik on iki santimlik yumuşak iğnesiyle beraber saydam polilaktik asit içeren sütür ipliğini görüyoruz. Ve aynı zamanda yine yakından baktığımızda birbirine simetrik her iki tarafta yerleşik ve her iki tarafta iplere doğru bakan konileri görmekteyiz. Bu koniler burada dört tane. Burada önemli olan öncelikle bu ipi, iğneleri kullanmadan evvel on sekiz gauge'luk bir keskin iğne enjektör ucuyla giriş bölgemizi e, açmamız gerekiyor. Ve ondan sonra bu iğne ile dik pozisyonda girip beş milimetre ilerledikten sonra beş milimetre kadar ilerledikten sonra paralel hale getirip beş milimetre derinlikten dümdüz ilerlememiz ve hep bu pozisyonda kalmamız gerekiyor. beş milimetre derinliğe indiğimizi nasıl anlayacağız? on sekiz gauge'luk guide'la girdikten sonra tekrar zoomlayabilirsek iğnenin ucunda siyah bir işaret görüyoruz. Bu siyah işareti girdiğimizde, siyah işaretin olduğu alana kadar girdiğimizde tam beş milimetreye girmiş bulunmaktayız. Bütün Silhouette Soft iplerin uygulanmasında anahtar nokta dik açıyla girip beş milimetre derine indikten sonra paralel olarak ilerleme esasına dayanır. Ve bunu hangi ipi, hangi yere, hangi bölgeye uygularsak uygulayalım aynı tekniği uygulamak zorundayız ve rahatlıkla uygulanabiliyor.
Evet, öncelikle on sekiz gauge'luk keskin iğne ile giriş yerimizi belirliyoruz. Düz açıyla girdiğimde, evet. Önce beş milimetrelik derinlikteki giriş yerini belirledikten sonra hem mediale hem de canınız acıyor mu?
Hı hı.
Hiçbir şey yok. Superior'a gideceği hiza boyunca guide'ımızla ana yerimizi belirliyoruz. Ve sütürümüzü elimize alıyoruz. İlk olarak bu yönde ilerleyeceğim. İsterseniz bu yönde de ilerleyebilirsiniz. Herhangi bir yön kuralı yok. Dik açıyla giriyorum. Siyah rehber görün kayboldu. Tam beş milimetredeyim. Paralel açıyla tam yüz seksen derece olarak horizontal ilerliyorum. Yüzeysel gitmiyorum. Direkt yağ dokusundayım. Acı hissediyor musunuz?
Hayır.
Güzel. Yavaş yavaş ilerliyorum. Her zaman derindeyim ve paralel olarak gidiyorum. Yavaşça ilerledim. Tam lokal anestezi uyguladım. Çıkış bölgemdeyim. Ve buradan bu bölgede gönül rahatlığıyla gevşek doku olduğu için direkt ipi, iğneyi iterek çıkabiliyorum. Şu anda bir e, iğneyi çıkarttım ve yavaşça çekiyorum. İp içinde ve konilere, koniler giriş deliğine yaklaştı. Çok küçük hareketlerle, küçük germe hareketleriyle dört koniyi de buraya yerleştiriyorum. Zaman zaman içerisindeki konilerin gerilme kuvveti size girişte zorluk çıkartabilir. Ama minik minik gerek buradan çekerek, gerek buradan çekerek küçük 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 baskılarla, basınçla ipin tamamının içine girdiğine emin oluyoruz. Evet, girdi ve ortadaki boşluğa kadar tamamıyla yerleştirdik. Evet. Bu küçük kanamaların bir önemi yok. Ve ardından Yaptığımız işlem yaptığımız iğneyi kesiyorum. İpimiz kalıyor. Bunu daha sonra germek için kullanacağız. Ve diğer iğne, iğnemizle tekrar giriş yaptığımız yerden tekrar dik açıyla aynı şekilde giriyorum. beş milimetre girdim. Ve paralel olarak yukarıya doğru ilerliyorum. Evet. Tamamen paralel, hiç yüzeye çıkmadan yağ dokusu içerisinde güvenli ilerliyorum. Amaçladığımız noktaya geldik. Hastamız çok hafif bir şey hissettiğini söyledi. Bunlar ara ara bazı bölgelerden geçerken hissedilebiliyor ama tamamen zararsız bir acı. Ve başta giriş için kullandığım on sekiz gauge'luk iğnenin, keskin iğnenin koruyucu kapağıyla çıkış sırasında bu tür gergin yerlerde benim çıkışımı kolaylaştırması için bunu kullanabiliyorum. Evet, burada görüyorsunuzdur. Çıktım. Burada saçlı bölge olduğu için saçlara takılmamak adına bana guide'lik yapıyor. Ve dümdüz çıkıyorum. Evet, yine aynı şekilde koniler giriş deliğine yaklaştı. Burada çekme kuvvetini uygularken aynı zamanda giriş deliğinin olduğu bölgede hafif bir germe yapıyorum. Ancak tavsiyem şu iğneden çekmemeniz. Çektikten sonra şu ip kısmından çekmeniz. Çünkü e, iğne ile ipin birleştiği yerden kopmalar olabilir. Ancak ipten tutarsanız bunu daha aza indirgersiniz kopma ihtimalini. Kopmasını önlemek için en önemli şey buzdolabında saklamanız. Küçük baskılarla çekmeye devam ediyorum. Ta ki tamamı içine girene kadar. Evet. Evet, şimdi on ikilik sütürü kullanacağız. on ikilik sütürde U tekniğini size göstereceğim. U tekniğinde önemli olan burada. Öncelikle yine burada iki adet girişimiz var. Bu iki girişin birbirine geçişini alttan sağlamamız gerekiyor ve ondan sonra iplerimizi yerleştireceğiz. Burada ilk olarak işaretlediğimiz giriş bölgesini işaretlememizi yapıyoruz. beş milimetre derine iniyoruz. Ve burada ipimizin ilerleyeceği alanı açıyoruz. Ve ardından hiç çıkmadan beş milimetre derinlikteyken diğer giriş deliğimize doğru ilerleyip Oradan çıkacağız. Bu çıkış bizim alttan geçişimize kolaylık sağlasın diye bunu yapıyorum. Neden yaptığımı şimdi göstereceğim. Evet. Burada on ikilik konimizin bir iğnesini on sekiz gauge'lık iğnenin içine yerleştiriyorum ve içinde ilerletiyorum. Gördüğünüz gibi diğer uçtan çıktım. Artık buradan guide olarak kullandığım iğneyi de çıkarabilirim. Daha kolay bir şekilde ilerlememi sağlıyor. Şimdi on ikilik koninin bu girmiş olduğum iğnesinin ucundaki konilerin tamamını alttan çekerek ve gererek tamamının diğer taraftan çıkmasını sağlıyorum. Evet. Tamamı çıktı. Burada gördüğünüz gibi altı tane koni bir tarafta, altı tane bir koni, koni bir tarafta olmak üzere iki tarafa ayrılmış durumda. Ve bu buradaki U harfindeki şu bölge, şu geçiş bölgesi bunun tutma bölgesi olacak ve her iki çekme kuvvetini buradan tutarak konilerin kayması önlenmiş olacak. Evet. Buradan sonra burada çıktığım bölgeden tekrar beş milimetre yani siyah çizgi kaybolana kadar ilerliyorum ve paralel olarak ilerlemeye devam ediyorum. Çıkış deliğime geldiğimizde evet, bu bölgeden çıktım. Yavaşça çekiyorum. Evet. Tek tek bu bölgeden konilerimizi çıkartacağız. Evet. Burada ilerledik. Yine iğnemizi tam bitiminden kesiyorum. Diğer iğnemizi alıp diğer giriş deliğinden dümdüz girdim. Dik açıyla girdim ve yavaşça yüz seksen derece açıyla birbirine paralel olacak şekilde doksan derece açıyı kıvırdım ve dümdüz ilerliyorum. Evet. Buradan da çıkışımızı yaptık. Herhangi bir iz yok. Gördüğümüz gibi. Evet. Yine on altılık sutura geçiyorum. Boyun bölgesini şu şekilde çekme işlemi yapmak istiyorum. Ee, burada yine U tekniğini kullanacağım. Daha güçlü olduğu için. Diğer işaretlediğimiz yerden çıktık.
Evet. Hemen ardından ilk Silhouette Soft on altılık ipimizi alıyorum ve on sekiz gauge'lık iğneyi kendime guide yaparak enjektörün deliğine yerleştiriyorum ve on sekiz gauge'lık enjektörümle beraber ilerleterek iğnenin tamamının çıkmasını sağlıyorum. Hemen ardından tüm konilerin çıkmasını sağlayarak tam ortada simetrik bir alan sağlıyorum. Görüldüğü gibi. Aynı şekilde işlemimize başlıyorum. beş milimetre ilerledim. Evet. beş milimetre ilerledikten sonra tamamen boyunla paralel hale getirip dümdüz ilerliyorum. Çıkışımı gerçekleştiriyorum. Burada sekiz tane koni olduğu için her bir alanda tabii ki koniler girdikçe direnç artacak. Onların her biri orada demir atar gibi sabitlenmeye çalışıyor, takılıyor. Tamamının girdiğinden emin oluyoruz. Son boyundaki ipimizi yerleştiriyoruz. Şu ana kadar üç tane ip uyguladık. Dörtlü, altılı ve sekizli koni içeren üç ipi de uygulama şansını hastamız yakaladı. İplerin tamamını uyguladık. Dilerseniz her iki tarafı birbiriyle karşılaştırmak adına bununla ilgili manipülasyonlarımızı yapalım ve bir karşılaştırma görüntüsü alalım. Önce dörtlü ipi uygulamıştım. Burada okların yönü, konilerin yönü bu yönde. Hissedebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz bakın takıldığını. İpimizden tutup yavaşça giriş alanına doğru, girişe doğru bu konileri yerleştiriyoruz ve alttaki yağlarla yağ dokusundaki bulunduğu yerlerde orayı oraya takılması, fikse olmasını sağlamaya çalışıyoruz. U tekniğiyle burayı fikse, fikse hale getirdik. O yüzden önce bunu tutup yavaşça yukarıya doğru asıyorum. Arada ipin hareket ettiğini, konilerin altta yerleştiğini hastamız hisseder. Evet, gerekli germe işlemlerini yaptım. Tüm ipleri tek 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 vektörleri doğrultusunda germeyi gerçekleştirdim. Hastamızdaki düzelmeyi zaten hemen fark ediyorsunuzdur. Ancak oturur pozisyonu alıp daha objektif bir şekilde değerlendirelim. Şu anda uygulama yapılan ve yapılmayan bölgeleri kıyaslayalım. Hafif şöyle çevirelim. Bu tarafa. Her iki mandibüler hattı kıyasladığımızda mandibüler çizginin hattın ne kadar belirgin olduğunu görebiliyorsunuz. Artı mandibüler e, hattan sonra şu marionet hattındaki düzelmeyi Ve bununla beraber boyun çizgisinin bu bölgedeki düzelmesini, gerginliğini görebiliyorsunuz. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok.